Söylediğim iddiayı bir kez daha söylüyorum. Keşke bütün günler kadınların olsa. Çünkü onlar eğer o zihniyet hakim olursa ben inanıyorum şahsen. Dünyada ne savaş olur, ne zulüm olur, ne işkence olur, ne de aklımıza gelebilecek diğer olumsuzluklar olur.
Bunu Kayseri Hürmetçiler Sazlığı'nda çektik. Ee, bunu genelde bütün fotoğrafçıların yoğunluk olarak gittiği yerde bu tayı köpekler saldırısı uğrarken yaralandı. O anda oradaki çalışan sahiplerine söyledik. Oradaki kızın gelip tayla merhametle götürmesi o an hiç dikkat. İlk ben fark ettim zaten köpek saldırısı olduğunu. Orada herkese söyleyip çektik. O anda çok teşekkür ederiz. Tevfik Bey'e de bize bu imkanı sunan herkese.